Edinilen bilgiye göre on beş Ocak Çarşamba gecesi Balıkesir Devlet Hastanesi arkasında bulunan kemoterapi ünitesine hırsız girdi. Kanser Tedavi Merkezi'nin etrafında güvenlik kamerası olmayan bölümündeki pencereyi kolaylıkla açan hırsızlar buzdolabında muhafaza edilen kanser ilaçlarını çalıp kaçtı.
Bazı ilaçların muhafaza edildiği dolaplar bunlar mı?
Tamam, Herceptin.
Bunu mu açmışlar bunu?
Evet, burada olan.
Nasıl, içinde var mı şu an ilaç?
Yok, hayır.
Ertesi sabah mesaiye gelen görevlilerin yaptığı kontrolde buzdolabındaki kemoterapi hastaları için kullanılan ilaçların yerinde olmadığı görüldü. Hastane yönetimi hemen polisi aradı. Olay yeri inceleme ekipleri parmak izi alırken hırsızlık olayının hastanedeki güvenlik kameraları tarafından tespit edilemediği belirtildi. Balıkesir Devlet Hastanesi yöneticisi Tezcan Sezgin, yaşanan hırsızlık olayından dolayı üzgün olduklarını, gerekli idari ve adli soruşturmanın derhal başlatıldığını söyledi.
Şimdi bizim e, kemoterapi hastalarımızdan arda kalan ilaçlar oluyor. Kemo, yarı tedavisini yarıda kesenler oluyor. Bu tedavi esnasında kaybettiğimiz hastalarımız oluyor. Bunlardan haliyle ilaçlar artıyor ve ilaçlar almış oluyorlar. Alınan bu ilaçlar da e, biz muhafaza etmek adına kendi hastanemizde, kemoterapi ünitemizde mu- muhafaza ediyorduk. E, geçen çarşambayı perşembeye bağlayan gece, ayın on beşini on altısına bağlayan gece e, kemoterapi ünitesine e, bir hırsızlık olayı gerçekleşti. E, birkaç tane ilacı e, alıp götürmüşler. Tabii muhtemelen e, çalınan ilaçlar çeşitli ilaçlar var. E, bizim kaydımızda, hastanemizin para verip aldığı eczane kaydımızda olan ilaçlar değil bunlar. Bahsettiğim gibi e, hastalarımızdan arda kalan ilaçlar, ilaç alamayacak durumda olan, o tarz hastalara kullanılabilir mi acaba diye elimizde tuttuğumuz ilaçlardı bunlar. Bunlar çalındı maalesef. Böylelikle mağdur e, olabilecek olan hastalara bunları kullanabilme şansımız da ortadan kalkmış oldu açıkçası. E, bu konuda üzgünüz. E, olay hakkında idari soruşturmayı biz kendimiz başlattık. Adli soruşturması zaten yürütülüyor. E, tabii kemoterapi ilaçları bunlar. Piyasada az bulunan ilaçlar, kıymetli ilaçlar. E, tak bir bedel söylemek zor e, ama e, tabii kıymetli ilaçlar bunlar.
Piyasa değeri binlerce lira olduğu belirtilen kanser ilaçlarını çalan kişi veya kişileri tespit etmeye çalışan Balıkesir Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri hastanedeki hırsızlık olayıyla ilgili titiz bir çalışma yürütüyor.
Şüphelilere ait olabileceği değerlendirilen bir alışveriş fişi ele geçirildi. Bu fiş üzerinden alınan parmak izleriyle hırsızların kanser tedavi merkezine girdikleri penceredeki parmak izleri örtüştü. Bunun üzerine soruşturmayı genişleten polis, fişin verildiği restoranı bulup kesilen fişin tarih ve saatinden hareket ederek hırsızlık olayının şüphelilerinin izini sürdü. Hırsızlık olayının şüphelisi olduğu bildirilen iki kişi Çorum ilinde kaldıkları otelde kıskıvrak yakalandı. Balıkesir'e getirilen şüphelilerin üzerinde yapılan aramalarda kanser hastalarına ait bir kutu ilaç ele geçirildiği, şahısların kemoterapi ünitesinden çaldıkları ilaçları değişik illerde eczanelere satıp paralarını harcadıkları ileri sürüldü.